Allah Resulü saadetle buyuruyorlar, namaz dinin direğidir. Kim ki namazını kılar, ikame eder, din direğini dikmiş olur. Kim ki namazını terk eder, dinini yıkmış olur. Bu nedenle Müslümanlar günde beş vakit namazı behemahal kılmalıdırlar. Nasıl maddi vücudumuzun üç öğün gıdaya ihtiyacı var ise, onu bu vücuda vermez isek, ayakta durmamız kabil değil ise, ruhumuzun da beş öğün huzur-u ilahiyeye durmaya ihtiyacı vardır. Onu vermediğimiz takdirde vücutta istikrar yoktur. Vücut selamette değildir. Bu nedenle hoca efendilerimiz sık sık, tekrar tekrar ey birader kıl namazı çün saadet tacıdır, sen namazı şöyle bil ki namaz müminin miracıdır sözünü cemaate duyurmak isterler. Namaz hususuna çok önem ve ehemmiyet verirler. Çünkü Cenab-ı Hak kendi haklarından ilk soracağı sual namazdır. Millet üzerinden soracağı ilk sual de kul hakkıdır.